Gördüğünüz gibi bugün Zipi şehrinde güzel bir şenlik var. Ah, Farah neden üzgün ki? Acaba kötü bir şey mi oldu? Merak ettim, hadi gidip bakalım.
Şölen başlamış Billy.
Vrum vrum. Şuraya bakın, görüyor musunuz? Geçit töreni için sabırsızlanıyorum. Harika bir şey olacak. O zamana kadar sen de iyileşirsin belki.
Aa, hızlı. Ne yazık ki aksım arızalandı. Düzelmesi için en az 1-2 gün dinlenmem gerekiyor. Keşke o atlayışı hiç yapmasaydım.
Aa, bu çok kötü. Seni yalnız bırakıp törene gidemeyiz ki.
Üzülme Farah. Seni yalnız bırakmayız. Geçit törenini falan boş verip burada senin yanında kalırız.
Hayır, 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 öyle bir şey olamaz. Bugüne kadar tüm törenlerde Brumiler geçit törenine katılmıştır.
Aa, Banci.
<laughs> Yanlış anlama Farah. Tabii ki seninle kalmak isterim. Burada da bir şenlik yapabiliriz.
İyi fikir. Bir şeyler düşünelim. Hadi Banci, küçük bir yarışa var mısın?
Yaşasın! <laughs> Evet varım. Hadi hemen başlayalım.
Rum. Hazır ol, işareti bekle. Başla. Rum. Rum, rum.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Yapılmaz.
Affedersiniz. Sanırım burası şenlik yapmak için uygun bir yer değil.
Tamam, önemli değil. Gidip ben siz eğlenin.
Ha? Ha?
<laughs> Sahiden mi? Gerçekten mi? Yaşasın! <laughs> Basın gaza! <laughs> Ne oldu? Niye gelmiyorsun? Farları yakmanın sebebi bu değil miydi?
Hayır, aklıma harika bir fikir geldi. Farah, eğlenceyi buraya ayağına getirsek.
Sahi mi? Yani beni yormadan bunu gerçekten yapabilir misiniz?
Evet, elbette yapabilirim. Böylece hem sen oturduğun yerde eğlenmiş olursun hem de biz geçit töreninden mahrum kalmayız.
Çok güzel. <laughs> Bu durumda bizi bir yarış bekliyor arkadaşlar. Geçit töreni başlamadan her şeyi ayarlamalıyız. Hadi iş başına. Hazır olun. Başlıyoruz. Rım, rım.
<laughs> Ne kadar iyi arkadaşlar değil mi? Hı? Hiç hasta bir arkadaşınıza iyilik yaptınız mı? Aferin size. Hadi gidip Vromilerin ne yapacağına bakalım.
<laughs> Bir şey bulmalıyım. Bir şey bulmalıyım. Acaba ne olabilir? Ha?
Durdurduğum için özür dilerim hızlı. Ama geçit töreni başlayana kadar önlem olarak bu yolun araç trafiğine kapalı kalması gerekiyor.
Aa, bu çok kötü. Bu durumda Farah için nasıl bir eğlence? Hı? Aa, tamam buldum. Aa, sanırım bu düşündüğüm kadar eğlenceli bir şey değil. Aa. Hı?
Ne yalan söyleyeyim, şapkalı arabalar pek ilgimi çekmiyor.
Ha? Ha? Gözlerime inanamıyorum. Bu Farah'ın en sevdiği film. Harika. Farah'ı buraya getireyim de izlesin. Ha? Aa, unuttun mu Piti? Aa, belki sinemayı oraya götürmeyi başarabiliriz. Aa, evet, bunu kesinlikle yapabiliriz. Aa, tak tak.
Ne oluyor? Neden rahatsız ediyorsun? Film daha başlamadı. Bırak da biraz dinleneyim şurada. Hadi.
Aa, çok affedersin. Senden bir şey rica edecektim. Sinema Mac, acaba diyorum bana yardım edebilir misin? <clears throat> Şimdi Piti size öyle müthiş bir şey gösterecek ki antifriziniz donacak. Bütün parçalarınızın cıvataları sallamaya...
Piti yeter, kısa kes lütfen.
Piti yeter, kısa kes lütfen.
Sanırım bir aksilik oldu.
Ah, Piti, yoksa oynatma cihazını alırken film istemeyi unuttun mu?
<laughs> Düşünemedim, özür dilerim.
Böyle olmayacak. Geçit töreni için buradan ayrılmadan önce mutlaka Farah için eğlenceli bir şey bulmamız gerek.
Aa, bir an önce bir şey bulsam iyi olur. Geçit törenini kaçırmak istemiyorum. Ama Farah'ın yalnız kalmasını da istemiyorum. Aa, ne bulsam? Bu varillerde kumdan başka bir şey yok. Bunları davul olarak kullanabiliriz. Şu anda kar yağmadığına göre kuma ihtiyaç olacağını sanmıyorum.
Aa, güzel bir müzik istiyorsan radyoyu açabilirim.
Sanırım varilleri getirmeden önce kumu boşaltmam gerekiyordu.
<laughs> Yine de teşekkür ederim. Güzel fikirdi Geri.
Rım rım. Bence Bancı'yı bekleyelim. Daha iyi bir fikri olabilir. Sahi nerede kaldı bu çocuk acaba?
Bu gerçekten çok eğlenceli. Bugüne kadar... Aa, bir dakika, bir dakika. Farah için bir şey bulmam gerekiyordu. Tamam, işte buldum. Eminim Farah bundan çok hoşlanacak.
Geçit töreni başlamak üzere. Ama biz hala Farah'ı eğlendirecek bir şey bulamadık.
Son umudumuz Bancı. Bir an önce gelse de görsek.
<laughs>
Aa, Bancı geliyor.
<laughs> Çocuklar dikkat!
Kocaman bir boru garajı yerle bir edecek, onu durdurmalıyız. Rum, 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 rum. Rum, tüm gücünüzü kullanın.
Şimdi gözlerimi açabilir miyim?
Son anda kurtardık arkadaşlar.
Farah, bu yarış için harika bir boru öyle değil mi? Hadi çocuklar, hadi hemen başlayalım.
Seni muz beyinli. Farah'ın aksı bozuk, unuttun mu? 2 gün dinlenmesi gerekiyor. Boru yarışı falan yapamaz.
Aa, unutmuşum. Ama biz yarışabiliriz, evet. Sadece bir fikirdi.
Kusura bakma Farah. Biraz olsun seni neşelendirebilmek için aklımıza gelen her şeyi denedik. Gerçekten denedik.
Geçit töreni başlıyor. Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Çok ayıp. Farah'ı burada bırakıp gidemeyiz Bungee.
Aa, istersen sana gölge oyunu yapabilirim.
Benim daha iyi bir fikrim var. Arkadaşlar, bu şekilde hep birlikte geçit törenine katılabiliriz.
Öyle mi?
Ha, nasıl? Ne şekilde yani?
Nasıl olacak?
Şaka yapma.
Yani borunun üstünde mi gideceğiz? Harika. Bu gerçekten müthiş olur.
Bungee.
Tamam tamam tamam, üstüme gelmeyin. Ne desem karşı çıkıyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağız.
Farah'ın Vroomilerle birlikte eğlenmek için nasıl bir planı var merak ettim. Bunu mutlaka öğrenmeliyim.
Şimdi beton boruyu getirdik mi her şey hazır olacak.
Hep birlikte çok eğleneceğiz. Gerçekten inanın.
Çok güzel.
Hey, bu gördüğüm en güzel geçit töreni.
Gerçekten çok güzel. Baksanıza.
Harika. Vroomiler muhteşem bir platform yapmış.
Harika.
Aa, herkes çok beğendi.
Böyle yapacağını biliyordum.
Aksilik işte. Galiba aksım bozuldu.
<laughs> Neyse üzülme. Senin için de eğlenceli bir şeyler bulabiliriz Bungee. Tabii geçit töreninden sonra. Vrum!
<laughs> Gördüğünüz gibi kafa kafaya verip üretken fikirler bularak en kötü durumları bile eğlenceli hale getirebiliriz. Bir daha hasta olduğunuzda bunu yapın. Evinizde sizi eğlendirecek bir şeyler bulun. Görüşmek üzere. <laughs>